Bu mektup Samsun'da münteşir Büyük Cihat gazetesinde intişar etmiştir. Müfterilerin tahrikatı ile Samsun'da muhakeme açılmasına sebep olmuştur. Muhakeme beraat ile neticelenmiştir. Âlem-i İslam'ın halaskârı, ehli imanın sertacı, Risale-i Nur'un tercümanı Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine. Bu defa dindar demokratların delaletiyle Afyon Mahkemesi'nce Risale-i Nur'un serbestiyetine, bütün risale, mektup ve mecmualarının suç mevzu teşkil etmediğinden iadelerine karar verilmesini senelerce evvel ilan ettiğiniz Risale-i Nur benim değil, Kur'an'ın malıdır. Kur'an'ın feyzinden gelmiştir. Hiçbir kuvvet onu Anadolu'nun sinesinden koparıp atamayacaktır. Risale-i Nur Kur'an'a bağlıdır. Kuran ise arş-ı azamla bağlanmıştır. Kimin haddi var ki onu oradan söküp atsın diye olan hakikatlı beyanatınızın açık bir tezahürü ve bu ulvi hizmetinizin ilahi ve Kur'ani olduğunun parlak bir delili bilerek bu beraat kararının alem-i İslam'ın ve bahusus bu millet-i İslamiyenin saadetlerinin başlangıcı olması itibariyle başta bütün varlığıyla bu zaferleri bekleyen ve Nur ailesine reis ve hakikatlar deryasına kaptan tayin edilen ve zulmet-i küfürle tuğyan etmiş insanlığa hadi ihsan olunan aziz, sevgili üstadımız ve buna vesile olmakla ehli imanı kendilerine dost ve taraftar eyleyen dindar demokratları ve adil heyet-i hakimeyi sonsuz minnetlerle tebrik eder ve arz ederiz ki, uzun senelerden beri terakki ve tealisi için çalıştığınız ve uğrunda fedai nefsü can eylediğiniz hakikat-ı Kur'aniyenin bugün bütün bir memleket, bir millet çapında ehli imanın kalplerine sürurlar getirerek fevkalade inkişafı, hizmetine memur kılındığınız ve bilfiil muvaffak olduğunuz kutsi dava ve hizmetinizin ne kadar yüksek ve parlak olduğunu güneş gibi ispat ediyor. 25-30 seneden beri bütün manilere ve sıkıntılara rağmen bu kadar sabır ve metanetiniz ve Kur'an'dan kalbi münevverinize gelen Risale-i Nur'un neşri cihetinde bu kadar hizmet ve mücahedeleriniz, istikbalin nesillerine ve İslam'ın kahraman mücahitlerine bir numune-i iktida ve imtisal oluyor. Kuran güneşinin sönmeyen nurları ve ebedi lemaları olan nur şuaları ile cehil ve dalalet karanlıklarını izale ederek milyonlar kalpleri o nurla nurlandırıp ehli imanı kendinize minnettar ettiniz. Bu vatan ve bu millet, bu tarih ve bu toprak sizin bu hizmetinizi, bu fedakarlığınızı hiçbir zaman unutmayacaktır. Ebediyet alemine göç eylediğinizde dahi sizin bu hizmetiniz bir çekirdek olup ondan fışkıran bir şecere-i âliye her tarafı kaplayacak ve o nur ağacının etrafına toplanan büyük cemaatler ve Risale-i Nur'un yükselen ebedi şuaları o hizmetinizi ilelebet ve daha parlak ve daha şaşalı idame edecekler.
Siz Risale-i Nur'un tercümanı haysiyetiyle ve bu iman hizmetinizin İslam ufuklarında parlaması cihetiyle bu asrın bir hidayet serdarısınız. Kur'an-ı Kerim'in 14. asr-ı Muhammedi'deki aziz dellalı ve o müthiş zamanın müthiş zulümatına karşı nuru Kur'an'la mukabele eden büyük fedakârı ve Risale-i Nur'u yüz binler nüshalarını yüz binler talebelerinin kalemleriyle her tarafta neşredip dinsizliğe ve küfr-ü mutlaka karşı bir sedd-i Kur'ânî tesis eden muhteşem kahraman sevgili üstadımız. Alemlere rahmetler ve saadetler getiren ve insanlığa selamet ve teselliler bahşeden bu mukaddes hizmetinizle ehli imana zuhurunu müjde verip ispat ettiğiniz ve emareleri gözükmeye başlayan ve bütün kıtalara şamil hakimiyet-i İslamiyenin nurlu ve büyük bayramını bütün ruhumuzla tebrik eder, Cenab-ı Hak'tan uzun ömürlerinize dualar eder, ellerinizden tazimle öperiz. Ankara Üniversitesi Nur Talebeleri. Kalbe ihtar edilen içtimai hayatımıza ait bir hakikat. Bu vatanda şimdilik dört parti var. Biri Halk Partisi, biri Demokrat, biri Millet, diğeri İttihad-ı İslam'dır. İttihad-ı İslam Partisi, %60-70'i tam mütedeyyin olmak şartıyla şimdiki siyaset başına geçebilir. Dini siyasete alet etmemeye, belki siyaseti dine alet etmeye çalışabilir. Fakat çok zamandan beri terbiye-i İslamiye zedelenmesiyle ve şimdiki siyasetin cinayetine karşı dini siyasete alet etmeye mecbur olacağından şimdilik o parti başa geçmemek lazımdır. Halk Partisi ise hakikaten acip ve zevkli bir rüşvet-i umumiyi kanunlar perdesinde bazı memurlara verdikleri için 28 senelik bütün cinayatıyla başkaların cinayatı ve İttihatçıların ve mason kısmının seyyiatları da o partiye yükletildiği halde demokratlara bir cihette galip hükmündedirler. Çünkü ubudiyetin noksaniyetiyle enaniyet kuvvet bulur, nemrutçuluklar çoğalır. Bu benlik zamanında memuriyet hakikatta bir hizmetkarlık olduğu halde bir hakimiyet, bir ağalık, bir nemrutçuluk ile nefse gayet zevkli bir hakimiyet mertebesini bir kısım memurlara rüşvet olarak verdiği için bütün o acip cinayetlerle ve kendinden olmayan ceridelerin neşriyatı ile beraber bana yapılan muamelelerinden hissettim ki bir cihette manen demokratlara galip geliyorlar. Halbuki İslamiyetin bir kanun-ı esasisi olan hadis-i şerifte seyyidül kavmi hadimuhum, yani memuriyet emirlik ise reislik değil, millete bir hizmetkarlıktır. Demokratlık, hürriyet-i vicdan, İslamiyetin bu kanunu esasisine dayanabilir. Çünkü kuvvet kanunda olmazsa şahsa geçer, istibdat mutlak keyfi olur.
Millet Partisi ise eğer İttihad-ı İslam'daki esas olan İslamiyet milliyeti ki Türkçülük onun içinde mezc olmuş bir millet olsa o demokratın manasındadır. Dindar demokratlara iltihak etmeye mecbur olur. Frank illeti tabir ettiğimiz ırkçılık, unsurculuk fikriyle Avrupa, alemi İslam'ı parçalamak için içimize bu Frank illetini aşılamış. Fakat bu hastalık ve fikir gayet zevkli ve cazibedar bir halet-i ruhiye verdiği için pek çok zararları ve tehlikeleriyle beraber bu zevk hatırı için her millet cüz'i külli bu fikre iştiyak gösteriyorlar. Şimdiki terbiye-i İslamiyenin zafiyetiyle ve terbiye-i medeniyenin galebesiyle ekseriyet kazanarak başa geçerse, ekseriyet teşkil etmeyen ve ancak %30'u hakiki Türk olan ve %70'i başka unsurlardan olanlar, hem hakiki Türklerin hem hakimiyet-i İslamiyenin aleyhine cephe almaya mecbur olacaklar. Çünkü İslamiyet'in bir kanunu esasisi olan bu ayeti kerime وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى'dır. Yani birisinin günahıyla başkası muaheze ve mesul olmaz. Halbuki ırkçılık damarıyla bir adamın cinayetiyle masum bir kardeşini, belki de akrabasını, belki de aşiretinin efradını öldürmekte kendini haklı zanneder. O vakit hakiki adalet yapılmadığı gibi şiddetli bir zulüm de yol bulur. Çünkü bir masumun hakkı 100 caniye feda edilmez diye İslamiyet'in bir kanunu esasisidir. Bu ise çok ehemmiyetli bir mesele-i vataniyedir ve hakimiyet-i İslamiyeye büyük bir tehlikedir. Madem hakikat budur, ey dindar ve dine hürmetkar demokratlar, siz bu iki partinin gayet kuvvetli ve zevkli ve cazibedar noktayı istinatlarına mukabil, daha ziyade maddi ve manevi cazibedar noktayı istinat olan hakaik-i İslamiyeyi noktayı istinat yapmaya mecbursunuz. Yoksa sizin yapmadığınız eskiden beri cinayetleri nasıl eski partiye yüklüyorlarsa size de yükleyip halkçılar ırkçılığı elde edip tam sizi mağlup etmeye bir ihtimali kaviyle hissettim ve İslamiyet namına telaş ediyorum. Haşiye, eskilerin lüzumsuz keyfi kanunları ve suistimalleri neticesiyle belki de tahrikleriyle zuhur eden ticani meselesini ve ağır cezalarını dindar demokratlara yüklememek ve alemi İslam nazarında demokratları düşürmemenin çare-i yeganesi kendimce böyle düşünüyorum. Nasıl ezan-ı Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam neşriyle demokratlar 10 derece kuvvet bulduğu gibi, öyle de Ayasofya'yı da 500 sene devam eden vaziyeti kutsiyesine çevirmektir. Ve alem-i İslam'da çok hüsnü tesir yapan ve bu vatan ahalisine alem-i İslam'ın hüsnü teveccühünü kazandıran Bu 20 sene mahkemeler bir muzır cihetini bulamadıkları ve 5 mahkemede beraatine karar verdikleri Risale-i Nur'un resmen serbestiyetini dindar demokratlar ilan etmelidirler. Ta bu yaraya bir merhem vurmalı, o vakit âlem-i İslam'ın teveccühünü kazandıkları gibi başkalarının zalimane kabahatı da onlara yüklenmez fikrindeyim. Dindar demokratlar, hususan Adnan Menderes gibi zatların hatırları için 35 seneden beri terk ettiğim siyasete bir iki gün baktım ve bunu yazdım. Said Nursi. Ve bu hakikate yakinen şahit olup tasdik eden Risale-i Nur talebeleri Mehmet Çalışkan, Mustafa Acet, Hamza, Sadık, Halim, Raşit, Ahmet Hüsrev, Sungur, Tahiri, Nuri vesaire. Haşiye, Üstad diyor ki, bu içtimai siyasi mesele mücmel olarak ihtar edildi ve tabiratta lüzumsuz, zararlı kelimeleri siz tebdil edebilirsiniz. Merkezlerden münasip gördüğünüz yerlere sui tesir yapmamak şartıyla gönderebilirsiniz. Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi, Samsun'da münteşir Büyük Cihat gazetesinde neşrolup, orada muhakemesi görülen bu müdafayı İstanbul Mahkemesi'nde okumuş ve mahkeme beraatle nihayet bulmuştur. Gizli düşmanlarımız bu Ramazan-ı Şerif'te tekrar adliyeyi benim aleyhime sevk ettiler. Mesele de bir gizli komünist komitesiyle alakadardır. Birisi, bütün bütün kanun hilafını olarak beni tek başımla ve yalnız olarak kırda ve dağda otururken, 3 silahlı jandarma ile bir başçavuş yanıma gönderdiler. Sen başına şapka giymiyorsun diye zorla beni karakola getirdiler. Ben de adaleti hedef tutan bütün adliyelere söylüyorum ki, böyle beş vecihle kanunsuzluk edip, kanun namına beş vecihle İslam kanunlarını kıran adam, hakiki kanunsuzluk ile ittiham edilmek lazım gelirken, onların o acip kanunsuzluğu ve bahanesiyle 2 seneden beri vicdani azap verdiklerinden elbette Mahkeme-i Kübra-i Haşir'de bunun cezasını çekeceklerdir. Evet, 35 senedir münzevi olduğu halde hiç çarşı ve kasabalarda gezmeyen bir adamı, sen Frenk serpuşunu giymiyorsun diye ittiham etmeye dünyada hangi kanun müsaade eder? 28 seneden beri 5 vilayet ve 5 mahkeme ve 5 vilayetin zabıtaları onun başına ilişmedikleri halde, hususan bu defa İstanbul Mahkeme-i Adilesinde 100'den ziyade polislerin gözleri önünde hem 2 ayda yaya olarak her yeri gezdiği halde hiçbir polis ilişmediği ve mahkeme-i temyiz bere yasak değil diye karar verdiği, hem bütün kadınlar ve başı açık gezenler ve bütün askeri neferler ve vazifedar memurlar giymeye mecbur olmadıklarından ve giymesinde hiçbir maslahat bulunmadığından, ve benim resmi bir vazifem olmadığından ki resmi bir libastır, bereyi giyenler de mesul olmazlar denildiği halde, hususan münzevi ve insanlar arasına girmeyen ve Ramazan-ı Şerif'in içinde böyle hilafı kanun en çirkin bir şey ile ruhunu meşgul etmemek ve dünyayı hatırına getirmemek için has dostlarıyla dahi görüşmeyen, hatta şiddetli hasta olduğu halde ruhu ve kalbi vücuduyla meşgul olmamak için ilaçları almayan ve hekimleri çağırmayan bir adama şapka giydirmek, ecnebi papazlara benzetmek için ona teklif etmek ve adliye eliyle tehdit etmek, elbette zerre kadar vicdanı olan bundan nefret eder. Mesela ona teklif eden demiş, ben emir kuluyum, kaç vecihle kanunsuz, cebri, keyfi kanunla emir olur mu ki emir kuluyum desin. Evet, Kuran-ı Hakîm'de Yahudi ve Nasranilere başta benzememek için ona dair ayet olduğu gibi, Ya eyyühellezîne âmenû ati'ullâhe ve ati'ur rasûle ve ulil emri minkum ayeti ulul emre itaati emreder. Allah ve Resulünün itaatına zıt olmamak şartıyla o itaatın emir kuluyum diye hareket edebilir. Halbuki bu meselede anane-i İslamiye kanunları hastalara şefkatle incitmemek, gariplere şefkat edip incitmemek, Allah için Kuran ve ilmi imaniye hizmet edenlere zahmet vermemek ve incitmemek emrettiği halde, hususan münzevi, dünyayı terk etmiş bir adama ecnebi papazlarının serpuşunu teklif etmek, 10 vecihle değil, 100 vecihle kanuna muhalif ve İslam'ın ananevi kanunlarına karşı bir kanunsuzluktur ve keyfi bir emir hesabına o kutsi kanunları kırmaktır. Benim gibi kabir kapısında gayet hasta, gayet ihtiyar, garip, fakir, münzevi, sünnet-i seniyyeye muhalefet etmemek için 35 seneden beri dünyayı terk eden bir adama bu tarz muameleler katiyen şek ve şüphe bırakmadı ki komünist perdesi altında anarşilik hesabına vatan ve millet ve İslamiyet ve din aleyhinde müthiş bir suikast eseri olduğu gibi İslamiyete ve vatana hizmete niyet eden ve müthiş harici tahribata karşı cephe alan dindar mebuslar ve demokratlara dahi büyük bir suikasttır. Dindar mebuslar dikkat etsinler. Bu dehşetli suikasta karşı müdafaada beni yalnız bırakmasınlar. Haşiye, Rus'un başkumandanı kasten önünden 3 defa geçtiği halde ayağa kalkmayan ve tenezzül etmeyen ve onun idam tehdidine karşı İzzet-i İslamiye'yi muhafaza için ona başını eğmeyen.
İstanbul'u istila eden İngiliz başkumandanına ve onun vasıtasıyla fetva verenlere karşı İslamiyet şerefi için idam tehdidine beş para ehemmiyet vermeyen ve tükürün zalimlerin o hayasız yüzüne cümlesiyle ve matbuat lisanıyla karşılayan ve Mustafa Kemal'in 50 mebus içinde hiddetine ehemmiyet vermeyip namaz kılmayan haindir diyen ve Divan-ı Harbi Örfi'nin dehşetli suallerine karşı şeriatın tek bir meselesine ruhumu feda etmeye hazırım deyip dalkavukluk etmeyen ve 28 sene gavurlara benzememek için inzivayı ihtiyar eden bir İslam fedaisi ve hakikat-ı Kur'aniyenin fedakar hizmetkarına maslahatsız, kanunsuz denilse ki, sen Yahudi ve Hristiyan papazlarına benzeyeceksin, onlar gibi başına şapka giyeceksin, bütün İslam ulemasının icmana muhalefet edeceksin, yoksa ceza vereceğiz denilse, elbette öyle her şeyini hakikat-ı Kur'aniye'ye feda eden bir adam, değil dünyevi hapis veya ceza ve işkence, belki parça parça bıçakla kesilse, cehenneme dağıtılsa, katiyen 100 ruhu da olsa, bütün tarihçe hayatının şehadetiyle feda edecek. Acaba bu vatan ve dinin gizli düşmanlarının bu eşeddi zulmü nemrudanelerine karşı manevi pek çok kuvveti bulunan bu fedakarın tahammülü ve maddi kuvvetle ve menfi cihette mukabele etmemesinin hikmeti nedir? İşte bunu size ve umum ehli vicdana ilan ediyorum ki, %10 zındık dinsizin yüzünden 90 masuma zarar gelmemek için, bütün kuvvetiyle dahildeki emniyet ve asayişi muhafaza etmek için, nur dersleriyle herkesin kalbine bir yasakçı bırakmak için, Kur'an-ı Hakim ona o dersi vermiş. Yoksa bir günde 28 senelik zalim düşmanlarımdan intikamımı alabilirim. Onun içindir ki, asayişi masumların hatırı için muhafaza yolunda haysiyetini, şerefini tahkir edenlere karşı müdafaa etmiyor ve diyor ki, ben değil dünyevi hayatı, lüzum olsa ahiret hayatımı da millet-i İslamiye hesabına feda edeceğim. Said Nursi.